Haydi buyurun, Covid on dokuz özel çalışmamızın yedinci bölümüyle devam edelim. Bağlaç sorularına başlamıştık hatırlıyorsanız bir önceki bölümde. Umarım soruları kendimiz çözüyoruzdur. Hep dediğim gibi anlatımlar o şekilde daha sağlıklı, faydalı olacaktır. Bir bağlaç sorusu ilk kısımda ne var gene bakalım. Tartışmalar varmış. Ne konusunda? Lack of preparedness, yani hazırlık eksikliği, yani hazırlıksız olma diyebiliriz. Concerning, şu grupları alın. Ö S Y M son yıllarda bayılıyor bunları sormaya, cümlelerde zaten geçiyor. Concerning, regarding, as regards, efendim söyleyeyim with regard to gibi e dair, hakkında, hususunda, konusunda, yani bildiğimiz about gibi kullandığımız bir ifade grubuydu. Ne ile alakalı eksiklik varmış? Kişisel koruyucu ekipman denilen P P E'lerin, yani işte maskeler, efendim söyleyeyim eldivenler, e, koruyucu kasklar vesaire, bunların genel adı P P E olarak geçiyormuş ve de test konusunda bir hazırlık eksikliği varmış. Bu konuda tartışmalar var. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi diye hemen değerlendirecek olursak eksiği yapıştırırız. İngiltere Birleşik Krallık has been on the front foot. Hmm, bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Ha, front foot'ta olmuşlar, yani ön ayakta, ön safta gibi herhalde, e, olmuşlar. When it comes to, söz konusu olduğunda. Bu da gene cevap görme ihtimalimiz düşük ama, e, cümlelerde geçtiğinde işimize yarıyor. When it comes to, söz konusu bu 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 olduğunda, yani olaya bu açıdan baktığımızda, hangi açıdan? Identifying suitable candidate vaccines, uygun aday aşıların tespit edilmesi söz konusu olduğunda ne olmuş İngiltere? On the front foot olmuş. Bu da gene be on the front foot şeklinde not edelim. Bakarsın gene bir paragrafta falan işimize yarar. Bir konuda avantajlı olmak demek. Zaten front dediğim gibi bize yardımcı olabilirdi. Ön cephede, ön safta yer alıyor gibi avantajlı bir pozisyonda olmakmış. Özellikle de bir rakip konusunda rakibe karşı ya da işte agresif, saldırgan bir durumda veya pozisyonda olmak, yani böylesine hani olumlu bir havada kullanılan ifademiz. İşte neymiş? The defending champion started the first half of the match. Maçın ilk yarısına bu savunma yapan şampiyonlar, artık kimse onlar, e, truly, gerçek anlamda avantajlı başladılar. Ama gel gör ki ikinci yarıda ivme kaybetmişler, e, tempoyu düşürmüşler gibisinden. Buradan bizim anlayacağımız eksiyle başlamıştık hatırla. Demek ki artıya geçeceğiz. Evet, bu konularda bir hazırlıksız yakalanma durumu oldu ama söz konusu aşı olunca gene o liderliğini ele geçirdi gibi bir durum var. Bu analizi yapışıklara geçtiğimizde zaten despite'ı herhalde direkt seçebilmişizdir. Klasik ikilimizdir. Despite, in spite of, e rağmendi. Bu tartışmalara rağmen burada olumlu bir hava şeklinde kabul etmiş olduk bu doğru cevabı. As regards az önce not etmiştik zaten. E dair hakkındaydı. Bu tartışmalar konusunda, bu tartışmalara dair olumluya geçemiyorum. Böylesine bir artı eksi görüntüsü sunan ifade değil. Thanks to adı üstünde teşekkür ediyorduk. Çevirirken de sayesinde.
Ya da nedeniyle dediğimiz gruptu. Gene listede yer etsin. Birazdan zaten cevap görürüz illaki. Due to, owing to, because of grubumuzdu. Thanks to'yu da ekliyorduk. Peki başka? Afilli. Ha, neler var? Pek kullanmıyor ÖSYM ama just in case, ne olur ne olmaz. Alalım. On account of, on grounds of ifadeleri de gene tamamı kendinden sonra isim alıp nedeniyle, sebebiyle, efendime söyleyeyim sayesinde ya da kötü bir şeyse yüzünden gibi çeviriler yaptığımız bağlaç grubuydu. Besides yazacağız gene. As well as konuşmuştuk zaten, hatırla. As well as, in addition to, besides ve de along with demiştik. Yanı sıra, ek olarak, ilaveten şeklinde algılıyorduk bunu da. Gene bu da paralellik bildirir. Bunun yanında bu da var. Artıysa artı var, eksi ise eksi var gibi. Instead of'u da gene yazsak zarar gelmez. Nın, nin yerine diyorduk. Biz bunu bir kenara bıraktık. Bunun yerine bunu yaptık derken kullandığımız ifadeydi. İşte tartışmaların yerine, ön safta olduğu yerine tartışmalara rağmen, evet bu konuda sıkıntı olmasına rağmen bu konuda avantajlı bir durumda Birleşik Krallık diyen güzel bir cümleydi. Umarız doğru yapabilmişizdir. Hadi gel bakalım otuz ikinci sorumuza. Bazı insanlar diye giriyorum. Devamında da others'ı görüyorum. Yeterince tecrübem, birikimim varsa eğer zaten içeriğine çok boğulmadan while, whereas kombinasyonuna gitmem gerekiyor. Şöyle basit, iyi niyetli bir soru olsun. Bunu da bu sayede tekrar etmiş olalım istedim. While, whereas ne iş yapıyordu zaten? Taban tabana kıyaslama. Çoğu durumda zıtlık gibi sunuyorduk. Bu böyleyken bu böyledir. En bize yardımcı olan kombinasyon da buydu. Some others kombinasyonu ya da many others kombinasyonu. Bazı bilim insanları böyle düşünürken diğerleri böyle düşünüyorlar. Birçok insan böyle böyle olaylar yaşarken diğerlerinin başına ise böyle şeyler geliyor gibi bir kıyaslama görüntüsünü sunan ikilimizdi. Bazı insanlar sade ve sadece mild, middle'ı çağrıştıran kelimelerimizden de hafif, böyle ortalama ya da undetectable yani saptanamayan e, vakalar, ne covid on dokuz vakaları geliştirirken ne olduğunda, işte koronavirüs enfekte olduğunda diğerleri ama bazıları böyle hafif atlatırken diğerleri severe. Var var listede konuştuk hatırla. Ha, sert, özellikle de hastalığın şiddetli olması şeklinde bir sıfatımızdı. Çok ciddi, şiddetli semptomlardan muzdarip oluyorlar. Bir işte ventilator dediğimiz o cihazlarda haftalarca nefes alma mücadelesi veriyorlar. If they survive at all. Hani olmuyor ama olursa diyelim ki hayatta kaldılar. Gene bu da haftalarca mücadeleyle olabiliyor. Bir tarafta hafif atlatılan, bir tarafta da ciddi sıkıntılar yaşanan bir durum. Bariz zaten Nispeten hani artı eksi gibi bir görüntü, bir kıyaslama görüntüsüydü. Some others da dediğim gibi bize yardımcı oldu. While whereas'i seçtik. As long as neydi? Uzatarak söylüyorduk hep. The sürece. Koşuluyla, şartıyla gibi algılıyorduk. Gene bu da paralel görüntüleri bağlar birbirine. Until zaman bağlacımızdı. E kadar diyordu. Bu olay olana kadar bu devam ediyor. Ne zaman ki bu oldu, bu sona eriyor. Peki bu iki olay öyle olaylar mı? Birbirine bağlı olaylar mı? Değil. Just as. Dediğim gibi birazdan konuşacağız. Taban tabana benzerlik kuruyor. Since, as, because, sebep sonuç. Ortada sebep sonuç yok. Bariz bir zıtlık, kıyaslama görüntüsü var. Onu da while whereas'le verdik. İnşallah senin için de böyle otuz saniyelik dediğimiz sorulardan birisi olmuştur. Hadi gel bakalım otuz üçe. Robust'u hatırlıyor musun? Robust'u. Ha, robotumuz nasıl bir robottu bu? Robust bir robot. Çok çetin, turp gibi demiştik ya. Sağlam, güçlü. Özellikle ekonomi için, devletin hani böyle yönetimdeki sağlamlığı vesaire onlar için kullanırız. Ya da bir sağlık metninde bir insanın turp gibi olması, sağlam olması durumunda kullanıyoruz. İşte Almanya'nın da bu süreçte oldukça değil mi takdir topladı Almanya. Çok sağlam ve de hızlı test programı yardımcı olundu. Yani buna destek oldu. Ne destek oldu? At distributed. Türkçe'de distribütör diye aldığımız kelimeydi. Dağıtmaktı. Network'ü ağ diye zaten biliyoruzdur. Test, dağılmış bir, dağıtılmış bir test ağının kullanımı yardımcı oldu bu sürece. Ne yoluyla bunu yaptılar peki? Individual hospitals, yani bireysel, tekil hastaneler, klinikler ve de laboratuvarlar. Yani böylesine ülkenin dört bir yanına yayılan bir test ağı kurmuş Almanya. Tamam, ne güzel. Sağ tarafta ne göreceğiz? Rely on, bel bağlamaktı. Neye bel bağlamak? Tek bir hükümet kaynağından testlere bel bağlamak. Hmm. Bu ikisi arasında nasıl bir görüntü var? Gene artı eksi gibi düşüneceğimiz birbirinden farklı durumlar var. Bir tarafta etrafa dağılmış, tekil bireysel hastaneleri kullanan, laboratuvarları, klinikleri kullanan bir ağ var. Öbür tarafta ise single'lık var. Tek bir hükümet kaynağı ki as was the case in some countries. Amerika ve de İngiltere'deki İngiltere gibi bazı ülkelerde olduğu gibi hmm, demek ki buralarda tek bir hükümet kaynağından, tek bir merkezden testler yapılmış ama bunlar bunun yerine dağıtmayı tercih etmişler gibi bir analizi yapmadan şıklara geçmeyelim. Hep dediğimiz gibi soru soru kökünde çözülür. Hele hele hedefi yüksek olan yetmişi sekseni göreceğim, doksanları zorlayacağım diyen arkadaşlarım bunu yapmaları hiç kusura bakmayın mecbur. Dolayısıyla da hedefiniz aslında kaç olursa olsun kendinizi süreç boyunca buna zorlayın. Bu cümleleri öyle iyi okuyup analiz edebilen hale gelin ki şıklara bağımlılıktan kurtulun. Dolayısıyla burada da tek bir yere bel bağlamaktan ziyade ben ne yapıyorum? Bir ağ kullanıyorum deyip şıklara geçersek az önce dediğimiz gibi Not ettiğimiz gibi instead of karşımıza gelir. Nerede? Burada nın, nin yerine. Yani bunu yapmak yerine bunu yaptık. Birbirine alternatif görüntüler görüyorsak, örneğin evde kalmak, sinemaya gitmek. Arkadaşlarımla sinemaya gitmek yerine gitmektense evde kalıp İngilizce çalışmayı tercih ettim gibi cümlelerde instead of'u seçelim diyorduk. Güzel bir soruydu, öyle değil mi? As well as, yanı sıra paralellik yapar. Hem bunu yapıp bunun yanında bir de bunu yapmak çok mümkün değildir. Hani tek bir yere bel bağlamak yanı sıra bir de bunu yapalım. E zaten bel bağlamak demişsin, mecbur kalmış gibisin. Bunun yanına bir de bunu yapmak dediğim gibi çok mümkün değildi. By means of bizim hatırlıyorsun tipik bir grubumuzdu. Bazen böyle cevap olarak da görmüşlüğümüz vardır. By means of, by way of'umuz ya da asıl az önce de kulağını çınlattığımız through ifademiz ve gene bazen cümlelerde geçebilen via'mız, yani yoluyla, aracılığıyla, vasıtasıyla, kanalıyla gibi düşündüğümüz ifadeler. Bunu anlam deme sakın. Anlamla ilgisi yok. Bu kendi halinde way, yol anlamına gelen kelimemizde. Gene aynı şekilde as well as gibi düşün. Bunu yapma yoluyla bu yapılamaz. Bunlar aynı anda olacak şeyler değil. Gitti. E şimdi e rağmenlik bir ilişki var mı? Bunlara bel bağlamaya rağmen bunu yaptım. Yani zaten bu vardı. Buna rağmen bir de bunu yaptım. Gene diyemeyeceğim. Çünkü ikisi aynı anda olacak şeyler değil. Birbirine alternatif şeylerdi. E, sebep sonuca zaten hiç bulaşmamışızdır umarım. Şu dediğim gibi birbirine alternatif görüntüleri sezebilmek burada oldukça önemliydi. İnşallah onu yapabilmişizdir. Almanya, İngiltere ve Amerika'nın aksine bunu yapmak yerine, tek bir yere bel bağlamak yerine ülke geneline dağıtmayı tercih etti. Bunu kullanmış, böyle bir yöntemi kullanmış olması da bu programa katkıda bulundu diye de toparlamış olalım cümleyi. Hadi bakalım otuz dört. When you look at the news these days, bugünlerde açtık haberlere baktığımızda all you hear, özne konumunda all'u görüyorsanız genelde oraya the only thing ekleyin diyordum. Tek şey demek istiyor aslında. Duyduğunuz, işittiğiniz tek şey ne oluyor bugünlerde? En son ölü ne diyelim ve de işte koronavirüs enfekte olan insanların sayıları bize sunuluyor. Tips on how to avoid, avoid infection. Bu enfeksiyondan nasıl kaçınırız, nasıl kurtuluruz, nasıl önleriz bu konuda ipuçları, kendimizi nasıl koruruz ve de hasta insanlardan nasıl kaçınırız bu konularda ipuçları. Ne yapacağız? Haberi açtığımızda, bugünlerde izlediğimizde ölü sayılarının ve de işte hayatını kaybedenlerin, enfekte olan insanların sayıları bir yanda da bunlar oluyor, öyle değil mi? Dolayısıyla da yanına ekleyeceğiz, üstüne ekleyeceğiz.
Yanı sıra diyeceğiz. Bunu derken de şu ana kadar iki üç kez tekrar ettiğimiz along with'imizi cevap olarak seçeceğiz. As well as, in addition to, besides ve de along with. Son yıllarda hemen hemen her sınavda, belki de her sınavda cevap olarak en az bir kez gördüğümüz bir grubumuz bu. Gene önümüzdeki sınavlarda da bizi şaşırtmayacaktır ösym. Özellikle cloze test'te çok seviyorlar. Gene cevap olarak görürüz diyelim. Değişen dönüşen bir görüntü yok burada. Haberlerde duyduklarımızı arka arkaya sayıyor. O hızını kesmesin diye, birbirine bağlayalım diye bu bağlaçlara başvuruyoruz diyorduk. E hocam ben such as dedim. Ya such as nasıl kullanacağız biliyor musun? Yanılmıyorsam bir soru hazırlamıştık bununla ilgili. Önce bu örnek verdiğin ne diyelim ana ya da ne diyelim işte ana e, öge, ana kelime, genelde de çoğul şekilde karşımıza gelen işte örneğimiz neydi? Countries dersin, ülkeler, sonrasında da the U K and the U S A gibi bunun altına girebilecek olan örnekleri verirsin. Yani buraya umbrella term dedikleri hani şemsiye terim, içine bir şeyleri alacak, kapsayacak olan terimi koyarsın. Yanına onun tekil, individual örneklerini yazarsın. Peki sence burada saydığın bu ipuçları ölen insanların sayısı ya da enfekte olan insanların sayısının altına girecek bir şey mi? Değil. İşte o yüzden such as diyemedik. In terms of yazalım. Yazalım. Adımız gibi bilelim. In terms of açısından, bakımından, yönüyle. Daha önce konuştuk zaten. Kısaca in preposition'ının da böyle kullanıldığı durumlar var demiştik. Aman ha unutma. Açısından, bakımından zengin noktasında, bu bakımdan önemli gibi ifadelerde görüyoruz. Ama burada öyle bir durum yoktu. As opposed to. E zaten opposed to var. Zaten opposed, oppose, oppose bir şeylere karşı olma durumu vardı. Bu da tam olarak onu diyor. In, in aksine, yani tersine gibi bir zıtlık bağlacı while, whereas vardı ya az önce. Onun isim alan halidir bu. Ama ortada öyle bir birbirine zıt durumlar yoktu. Gönderdik. Except for'u da son sınavda, son işte YÖKDİL'lerde inadına şıklara yazmışlar. Cevap gelme ihtimali bana sorarsan sıfıra yakın. Ama gene de şıklarda geçer. Canımızı sıkar diye bilmekte fayda var. Adı üstünde except nereden geliyor? Exclude fiilinden geliyor. Yani bir şeyleri dışarıda bırakıyorsun. Dolayısıyla da dışında, haricinde, hariç olmak üzere, haricinde. Şöyle bir örneğimiz vardı hatırlarsan. I work on all days except ya da işte except for diyelim. E, Bazen de bunun yerine ne kullanıyorduk onu da bonus yazalım. But ifadesi de bu anlamda kullanılabiliyordu. Ee, ne diyelim Sundays. Pazar dışında, pazarı exclude edersem, kenarda bırakırsam onun dışında tüm günler çalışıyorum şeklinde. Dolayısıyla burada da öyle bir dışlayacak durumumuz yoktu. Bulaşmadık. Tamam. Haydi bakalım geldik otuz beşe. Hani şöyle genel bir tekrar dersi gibi de olsun diye uzatıyorum. Bilenler kusuruma bakmayın. Hani videonun hızını artırarak belki ya da ileri sararak daha da hızlandırabilirsiniz bu süreci. Geldik otuz beşe, bu bölümün son sorusuna. Psikologlar not ediyorlar. Yani belirtiyorlar, ifade ediyorlar ki, tamam, ki deyince enter'a bas, yeni cümleye geç diyorduk. Many of us, çoğumuz, associate something with something. Associate something with something yazdık, listemizde var. Stresi ne ile ilişkilendiriyor birçoğumuz? Feelings of fear or anxiety. Korku ve de endişe duygularıyla ilişkilendiriyor çoğumuz e, stresi. Yani stres deyince aklına korku ve de endişe geliyor birçok insanın. O aynı zamanda kendisini şu ve şu olarak manifest edebilir. Bonus bir kelime. Çok önemli. Özellikle sağlıkta. Show fiilinin eş anlamlısı gibi düşünün geçin diyoruz. Yani ne yapma? Ortaya koymak, kendini göstermektir. Bir hastalık bir insanda nasıl ortaya çıkıyor? Nasıl belirtiler gösteriyor? Biz o hastalığı neyle tanıyoruz? Bunu verirken kullandıkları bir ifadedir. İşte açığa vurmak mı deriz, ne deriz? Ortaya koymak. Heh, onu yazmışız. Dışarı vurmak olabilir. Şuradan güzel bir örnek alalım. In babies şöylesine. Heh, e, manifests diye yazmış olalım. E, bebeklerde ve de küçük çocuklarda vitamin B on iki vitamin eksikliği genelde ne yapar? Kendini işte lethargy, bezginlik, böyle tembellik, uyuşukluk anlamında bir kelimeymiş ya da gelişimsel bu gecikmeler şeklinde kendini ortaya koyar, ifade eder. Yani biz bunları görüyorsak çocukta bunu bekleriz. Bu kendini bize bununla gösterir gibi bir kullanımdır. Sağlıkta gene dediğim gibi işe yarayabilir. Irritability dediğimiz kolay irite olma. Yani neydi irite etmek? Rahatsız etmek, can sıkmak, uyuz etmekti. Irritable bir insan da çok kolay sinirlenen, dolayısıyla da asabiyet dediğimiz kelime. Numb ifadesi ise uyuşuk, böyle hissizlik halidir. Dolayısıyla da bu geri dönecek olursak stresi biz bunlarla ilişkilendiririz. Yani stres deyince aklımıza korku, böyle endişe, titreme falan gelir. Aa, ama bak geçerken kendin zaten otomatik bunu yapman lazım. Ama aynı zamanda sadece bunlar yoktur. Bazen de diyelim ne de olabilir? Böyle asabiyetle, kolay sinirlilikle ya da uyuşukluk, böyle bir hissizlik olarak da kendini ortaya koyabilir. İşte bu also ile ilgili zaten dikkat çektiğimiz bir nokta vardı. Aman ha dikkat, also, although'yu affettirir diye söylüyorduk kendi aramızda hatırlıyorsan. Bu ne demekti? Normalde although da artı eksi falan beklersin ya. Bazen öyle olmaz. Artı artı ya da eksi eksi olur. Yani zaten bir, bir olumlu bilgi vardır. Onun üstüne daha da olumlu bir şeyler eklerken de özellikle also ile birlikte although'yu kullanıyoruz. Bu sadece İngilizceye özgü bir şey değil, Türkçe'de yapıyoruz. Klasik örneğimiz buydu. Biz o abimizi bir yazar olarak tanıyoruz. Her ne kadar yazar olarak tanınsa da aynı zamanda çok güzel tabloları da vardır. Çok önemli icatları da olmuştur gibi. Ya da şu eksi daha da eksi derken her ne kadar işte genelde böyle bir e, semptom ortaya koysa da bazen aynı zamanda şunları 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 da yapabilmektedir. E zaten bizim not only but also diye bir kalıbımız vardı ya, oradaki o olumsuz görüntü burada da although ile gene yansımış oluyor. Her ne kadar bizim aklımızda bunlar olsa da stresle alakalı sadece o yok. Aynı zamanda bunlar da var diyor. Bu önemli noktayı da paylaşmış olalım. Sınavlarda kesin de işimize yarıyor diye böyle bir soru almıştık. Umarız faydalı olmuştur. E ben because dedim hocam, artı artı gördüm diye, işte biz bunu yaptığımız için mi sence bu aynı zamanda bunları yapabiliyor? Yani bu abiyi az önceki örneği düşünecek olursak bu tarz karmaşık cümlelerden ziyade basitlerle olayı irdelemekte fayda var diyordum. Biz bu abiyi işte ne diyelim yazılarıyla tanıdığımız için mi o aynı zamanda tablolar yapmıştır? Mantıklı geliyor mu? Değil, değil mi? İşte burada da gene o yüzden because diyemedik. Besides, zaten cümle başında bu şekilde kullanma ihtimalim yoktu. Can'den sonra cümle alacaksa ancak iki cümlenin arasında gelmeliydi. Bu şekilde cümle başında kullanılma durumu sadece nerede vardı? As well as, in addition to gibi can'den sonra isim alıyorsa ancak ilk cümlenin başında kullanılır. Eğer ki bana ne ya, ben illaki cümleleri birbirine bağlayacağım diyorsan hiç kusura bakma, iki cümlenin arasına gelmen lazım. Aynen arkadaşları moreover, furthermore gibi demiştik. Değil mi? Hatırladık mı? İnşallah. As long as dığı sürece diyordu. Gene birbirine bağlayacağımız, şart koşacağımız bir görüntü durum yoktu. In case'de zaten konuşacağız birazdan. Durumunda diye genelde çevirdiğimiz ama bizim hani olmaz ama olursa diye Allah korusun dediğimiz bağlacımızdı. O da gene şimdilik burada dursun. Birazdan not ederiz. Tamam. Güzel bir soru. Also ve although kardeşliği diyebilirsin. Aynı zamanda bak bu da var. Her ne kadar biz böyle düşünsek de şeklinde kodlarsan cümle tamamlamada da cloze testte de ilk on altı ya da yirmi soruda da işimize yarayabilir. Aman ha. Hadi bakalım, bu şekilde bu bölümü de tamamladık. Artık son bölüme sekizinci parta geçeceğiz. otuz altı kırk arasında tamamlayıp bu Covid on dokuz özel çalışmamızı tamamlamış olacağız.